Arkadaşlar merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere küçük ama balkonumuzda, ufak bahçemizde yetiştirdiğimiz biberlerimiz, çileklerimiz veya çiçeklerimiz için çok basit bir iki litrelik efendim bir ilaç spreyini tanıtacağım sizlere. Şöyle bir haznesi var. iki litre alıyor arkadaşlar. İlacımızı buradan koyuyoruz. Üst tarafında şöyle bas, başlığı var. Şurada pompası var arkadaşlar. Bundan pompalıyoruz iç kısmında. Şurada bastık mıydı atıyor. Basmazsak e, basınç duruyor iç kısmında. Bunu doldurduktan, ilacımızı koyduktan sonra şöyle sıkıyoruz. Başlığı sıkıyoruz güzelce. Daha sonra içinde ilacımız doluyken şuradan pompa yapıyoruz. Pompalıyoruz. İçindeki basınç e, yükseldiği zaman arkadaşlar şuraya basarak ilacımızı atıyoruz. Şimdi bile atıyor bakın. Yani pompaladığımda bir miktar havaya atıyor. Şuradan ilacın yayılma şeklini ayarlıyoruz arkadaşlar. Şurada da basınç çok olursa buradan da emniyeti var. Buradan hafiften havaya atıyor. Bu da böyle güzel, basit bir şey, kullanışlı bir şey. Yani hem ağırlık teşkil etmiyor, hem pratik bir şekilde ilaç vermemizi sağlıyor. Yani ikiye üç bir balkon düşünelim. Her tarafı biberle dolu olmuş olsun. Her tarafına bir yapmada çok güzel ilaç verebilecek kapasitede arkadaşlar. Ee, bunu da böyle sizlere anlatarak, video çekerek anlatmak ve sizlerle paylaşmak istedim. Bundan sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.